Tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Karaman'da da sandıklar kapandı ve oy sayımı başladı. Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekilliği seçimi için oy verme işlemi saat on yedi itibariyle sona erdi. Ee, sandıklarda oy sayımı sürerken partililer de seçim bürolarında toplanmaya başladılar. Karaman'da oy verme sorunsuz bir şekilde tamamlandı. altı yüz altmış altı sandıkta yüz seksen yedi bin sekiz yüz altmış iki seçmen oy kullandı. iki bin yirmi üç seçimlerinde Karaman'da ilk defa oy kullanacak on beş bin yüz doksan bir genç seçmenin siyasi tercihleri seçimleri nasıl etkileyeceği ise merak ediliyor. Yayın yasağı sona erdiğinde sonuçları uyanış nokta com'da takip edebilirsiniz.